Ya Ali, orada çalışmam lazım. Bak işten çıkamam. Gerçekten çalışmam lazım.
Tamam. Kızım bir dur. İnsan önce bir merhaba der ya. Ben öğrendim senin neden orada çalıştığını. Ayşe hastaymış. Neden bana söylemedin?
Biz de yeni öğrendik çünkü.
Al bunu.
Bu ne?
Al. Evlenirken takarım diye aldıydım. Ama şimdi Ayşe böyle hastayken sen düğün falan istemezsin zaten. Çok bir şey değil ama en azından bir ihtiyacınızı falan giderir.
Ya Ali...
Ya tamam.
Senin düşünmen bile yeter. Sağ ol.
Nerede bu senin çalıştığın yer?
Sarıyer'de, sahilde.
Bana bak. Genç erkek falan var mı?
Ya Ali ne olursun başlama yine ya.
Ya kızım ne başlama ya? Eşek başı mıyım ben? Ne işe başladığını anlatıyorsun, ne sorularıma cevap veriyorsun.
Ya Ali! Benim derdim başımı aşmış zaten. Ne olursun üstüme gelme artık. Kıskanmana gerek yok. Ne olursun güven bana. Lütfen.
Tamam.
Ben eve geç kalmayayım.
Hani gidiyordun sen?
Salim'i bekliyorum. Bir veda edeyim dedim.
Aman et.
Geldi.
Yavrum. Kuzum.
Pervin nereye? Ne o çanta?
Seni ilgilendirmez. Boşanacağım dedim ya. Mahkeme zoruyla görürsün artık oğlunun yüzünü.
Ne demek boşanmak? Olmaz öyle şey. Katiyen kabul etmem.
Söz verdin. Evi üstüne yapacağım dedin. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Yalnız kal da aklın başına gelsin.
Pervin bak gözünü seveyim mecbur kaldım. Gir içeri oturalım konuşalım ne olur.
Yalvarma lan şuna, bırak gitsin.
Abla gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin değil mi ha?
Al bu kardeşini götür, Tuğracan'ı bırak.
Her ay özürlü maaşını cebine indirirken iyiydi ama değil mi kaynana?
Aa, benim yaşlı maaşım var. Devlet bana mis gibi bakıyor.
Bakıyor devlet sana. El kapısında ben çalışıyorum ben. Her ay ne kazandıysam avucunuza sayıyorum. Yazıklar olsun sana da Salim. Gram hakkım yokmuş üstünüzde.
Pervin gözünü seveyim bak etrafa rezil olacağız ne olur. Yalvarırım sana gir içeri. Hadi dellenme kardeşim.
Gitmeyeceksin. Değil mi abla gitmeyeceksin ha? Gitmeyeceksin değil mi?
Sık dişini ablam.
Ha?
Bırakmayacağım seni bunlara.
Pervin canım karım ne olur kalbimi kırma. Gözlerimin içine bak cevap ver. Ne olur son sözüm bu mu?
Bu.
Pervin abla, nereye?
Gözün aydın. Kurtuluyorum benden. Ne o? Çalıştığın evden mi çaldın bunları? Bunca yıldır el alemin evinde çalışırım. Çöp bile almadım evlerinden. Püh sizin kalıbınıza.
Abla gitmeyeceksin değil mi? Abla gitmeyeceksin. Gitmeyeceksin değil mi ha?
Salim sen hiç dertlenme. Ne demekmiş öyle çocuğu göstermemek canım? Aa, kanun var, nizam var. Alırız hafta sonları Tuğracan'ı.
Ya ana boşanmışız gibi konuşma Allah'ını seversen ya.
Oğlum o Pervin'de sarı inadı var, sarı inadı. Görmedi mi nasıl böyle mahalleyi birbirine kattı, boşanacağım, boşanacağım diye. Vazgeçmez o.
Baba, satma evimizi. Al bunu. Hizmetçilik yaptığım yerden verdiler.
Ah.
Niye verdiler ki bu kadar parayı ilk günden sana?
Avans işte. Maaşımdan keseceklermiş sonra. Kardeşimin hasta olduğunu biliyorlar. Yardım için verdiler.
Ne yardımı ya? Kimmiş bunlar? Daha ilk günden bu kadar parayı sana niye veriyorlar?
Canım maaşından keseceklermiş işte, ajansmış neye?
Ya ana çıldırtmayın insanı. Bu devirde kim kime verir bu kadar parayı avans olarak?
Al götür kızım şu parayı.
Ya baba kötü bir şey yok gerçekten. Bana da zorla verdiler yemin ederim.
Ay bak görüyor musun ne iyi insanlar var. Ama ben onların öyle iyi olduklarını anladım. O senin torbana böyle yiyecek doldurduklarından. Allah bin kere razı olsun. Tuttukları altın olsun inşallah.
İyi de kızım, el alemin ipiyle kuyuya inilir mi ya? De ki yarın öbür gün bir hata yaptın, kapının önüne koydular. E ne yapacağız o zaman? Yok yok, ben satacağım bu evi. Beni seven evim için seviyorsa hiç sevmesin daha iyi.
Canım şimdi al sen bu parayı. Hani çocuğun tedavisi bir başlasın. Ondan sonra bakarız evi satacağız mı satmayacağız mı?